Efendim 1 milyondan fazla 8. sınıf öğrencisi bugün lise giriş sistemi kapsamında sınava girdi. Her biri iyi bir lisede eğitim alabilmek için 90 soruluk o maratonda ter döktü. Son dakikacılar yine nefes nefese yetişti. İşte LGS heyecanından kameralara yansıyanlar.
Abla çok heyecanlıyım.
Bugün hayatımızı belirleyecek bir sınava giriyoruz.
Hayallerindeki lise için onlar sınıflarda, aileleri ise okul kapılarında ter döktü.
İnşallah güzel geçer. Olacak ya, inanıyorum.
Ben uyumadım hiç. Çok, ben ondan fazla heyecanlıyım.
Türkiye genelinde lise giriş sistemi için hazırlanan 1 milyondan fazla öğrenci iki oturumlu sınavda ter döktü.
Cüzdanı bırakırken kimliği bırakma.
Anne babalar en az öğrenciler kadar stresliydi. Son dakika yetişenler de oldu. Heyecandan kimliğini unutanlar da.
Araba yok mu ya? Hadi yavrum. Daha 20 dakikam var. Hadi çocuğum.
Motosikletli bir veli kimliğini unutan öğrencinin yardımına koştu. Onu dakikalar içinde sınava yetiştirdi. Cemal ise kimliğini düşürdüğünü okula gidince fark etti.
Abi kimliğimi kaybetmişsin, düşürmüşsün. Polis ekipleri sağ olsun bana yardım etti.
11 yaşındaki Enes ise abisi için dakikalarla yarıştı.
Evden çıkarken kimliğini unuttu. Ben de koşarak kimliğini alıp yetiştirdim.
Sınava 5 ay kala depremle sarsılan kentlerde de aynı heyecan vardı.
Sınava son 3 aydır çalışıyordum ama deprem bayağı bir boşluk verdirdi bize.
Bugün çok stresliyim. Korkuyorum.
Çalıştık ama yani hala elimiz ayağımız titriyor.
90 soruluk sınav maratonu 12.50'de sona erdi.
Vallahi çok kolaydı, çok güzel geçti.
Diğerleri kolaydı, bir tek matematik biraz zor geldi.